Kız al. Oy. Bay bay. Bunun aklını verelim arkadaşlar.
Kaykan zemin mi yoksa?
Ama burada bir 2-3 yanlayın, ondan sonra devam ki.
Aynen.
Ha.
Herkes bir kere yanlasın burada bence.
Yo, herkes iki kere yanlasın.
Ben Muhammet abi vermem bisikleti.
Bir kere. Kalbim.
Bak ben diyorum ki.
İlk açılış driftini ben yapayım. Açılışı ben yapayım. Hadi.
Yok.
Ver la ben yapayım.
Yok.
Ver la ben onunla yapayım.
Sen benim gün otur da ayarı kaç. Vallahi.
Bozulursa yaptıracağım söz. Kur'an çarpmasın ki.
Şöyle yapayım mı?
Çarpsın ki de.
<laughs> Kur'an çarpsın ki hadi.
Vallahi telefonunu yere fırlatırım ha.
Tabii efendim.
Abi jantı L yap jantı.
Ensar gel yan yana yanlayayım.
Ana Mami'nin yan yana yanla. Hadi koş.
Hadi gel. Muhammet tut da ben yanlayayım lan.
Yok.
Hadi lan insan. Hadi lan.
Aa yanlama benim bisikletimi ha.
Muhammet abi. Airline'la yanlayayım mı?
Evet Ensar.
Tamam.
Ensar kızıyor. İzin veriyor mu Ensar yanına?
Muhammet abi niye soruyorsun ya? Siktir git.
Bisiklet Ensar'ındır. Ensar 1000 liraya aldı Muhammed'den. Ensar.
Şu an Köküş'a gidip bisikletlerin hepsi benim.
Evet.
Ve abime. Benzin olmadan hepsi benim.
Orta. Yani bilmek istiyorsan Ensar izin verirsin.
Yo, buraya gelirken ben sürdüm.
Tamam o ayrı ama.
Ben olsaydım ben de.
Aynen.
Abi!
Bak yok benim çekti. Çekti ya.
Nasıl yanlıyor?
O Muhammed'e iyi anlamaya başladı ha.
Kapattım videoyu.
İyi mi Ensar?
Videoyu kapattım. Videoyu kapattım.
Güzel mi?
Videoyu kapattım.
Niye mal mısın?
Şaka yaptım.
Hadi herkes bir kere daha gidip gelsin, sonra yolumuza devam edelim.
Ya Muhammet abi ben airline'la yanlayayım ya.
Samet ne yapıyorsun? <laughs> Samet de ne güzel oturmuş oraya arkadaşlar.
Sen de bundan yanına la, bunu yanına.
<laughs> Lan harbiden çuval gibi olmuşsun Samet orada.
<laughs> Boş çuvala güzel.
<laughs> Hadi hadi. Ensar hadi bir daha düşme ama. Prim kastırma bize, bir daha düşme. <laughs>
Vallahi ya boş ver abi.
Arif deli oğlum bu.
Ensar benim sayemde iyi prim kaldı.
Oğlum her zaman şöyle düşüyorum amına koyayım ya.
Oğlum ayağım çok kötü acıyor lan.
Bir şey olmaz, hadi devam.
Sen düştü mesela çektim ya, iyi prim gelecek.
Ensar sen nerede düşüyorsun biliyor musun?
Yan yana gidelim diyorum bunun önleri.
Şu asfalt var ya, şu asfalttaki beyaz çizgi var ya. Beyaz çizgiye gelince düşüyorsun sen hep. Beyaz çizgi kaygan olduğundan dolayı senin götü kaydırtıyor yani hemen.
Dayı kuşu çıkıyor bak.
Hadi Ensar hadi şunlara prim mi vereceksin? Git yanına ayar ver.
Onların amına.
Samet gel karşıdan izleyelim. Çuval Samet.
Ya ben nerede düşüyorum lan?
<laughs> Şurada düşüyorsun oğlum, baksana bak.
Şurada düşüyorum. Ne bakıyorsun?
Demin de burada düştün, şurada düştün.
Oğlum ben yolu temizliyorum amına koyayım ayağıma bir bak.
Harbi.
Mesut. <laughs>
Şimdi bembeyazdı.
Şimdi aga.
Niye döndü şimdi simsiyah oldu.
Mesut komisere bir bakın arkadaşlar.
<laughs> Mesut. Bir replik
Telefonumuzun şarjı bitti, alanı da bitti. Şimdi telefonu alacağız. Şarjdayken alanını boşaltmaya uğraşacağım.
Bir yönde de normal bence gitmesi.
Oğlum ne diyorsun lan?
Sabahtan.
Kaç tane? Kaç? 20 tane 5'e 20 tane 10 dakikadan uzun video var.
Arkadaşlar video telefon bayağı ya 32 ya.
Adamsın Samet.
Fiyatı da güzel amına koyayım. Ucuz değil ki amına.
10 milyar.
Nereye 10 milyar? 15'e var, 20'ye bile var. Bir site buldum.
Hı.
Benim telefon orada o kadar ya. Senin telefonda 20 30'a veya 30 milyar, 35 milyar.
O şey Türk lirası değil o.
Ne yani?
Şey bilmem ne dinar minar yabancı bir şey.
Yabancı bir yer mi? Ha o.
Anladın mı? Ona aşağıdaki iPhone 14'ler 50 milyar yazıyor.
He.
Senin telefon 65 milyar yazıyor orada.
Var 54 bin lira var, 64'e aynen. Ama iPhone 14 de benimki iyi. Performans olarak. Saplar arkadaşlar.
Yalar yutar boynuna dolar. Ay ay.
Biri yeni biri eski arkadaşlar, sizi saplayın. iPhone 14 eski. Ne olacak? Siz yeni mi tercih edersiniz eski mi?
Sıra sıra gelin, sıra sıra gençler. Sıra sıra gelin.
Arkadaşlar siz karar verin. Yeni mi tercih edersiniz eski mi? Yeni tabi.
Ayar.
<laughs> Ama
Anam telefonda gözükmüyor. Kaçın, Ensar geliyor.
Aslı şimdi geliyor.
İntikam almaya geliyor.
Aslı şimdi geliyor bak.
Ensar bir daha düşecek bak.
Aa.
Adamın telefon sesine bir bak ya.
Alo Miraç mı? Alo.
Ensar kızlar hava atacak, seyret. Çekil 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 çekil. Kız avcısı. Kız avcısı. Oy. Kızlar size bakacağım diye araba çağırıyor. <laughs> Allah Kur'an çarpsın.
Olur olur işte olsun.
Olur olur işte olsun.
Arkadaşlar sizin sesiniz bile şekilli. Ne yapalım ya?
Oğlum telefon kapanmış mı lan?
<laughs>
Telefon çekiyor mu, kapanmış mı lan? Oğlum iki kişi de çekiyor hem de ama.
Çekilmiyor. Çekmiyor. Çekmiyor.
Oğlum ben sizi var ya çok kötü çektim, haberiniz olsun. <laughs> Hadi son kez gidin gelin de eve doğru gidelim.
Çekmiyor ki telefon şu an.
Çekiyor çekiyor.
Çekmiyor.
Kızlar araba çarpacak.
Çok karanlık bak.
Abi zikzak yapa yapa gelin.
Çok karanlık.
Hadi zikzak.
Kapandı.
Zikzak yapa yapa gelin hadi şimdi.
Ama zikzak yapa şöyle yapacağız.
Oy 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 oy. Hadi hadi devam devam devam.
Canım benim.
Yalar yutar boynunuza dolanım hadi.
Ahmet abi. Kur'an evliya çarptım, ben şuradan giderken bir tane kızın üstünde benimkinin kadar uzunluğunda tişört vardı.
He.
Başka hiçbir şey yoktu altında.
Oha.
Kur'an çarptım bir Vallahi
Şort var oğlum, siz görmüyorsunuz ha.
Ya tövbe tövbe ya.
Vallahi yoktu lan.
Abiniz onun avcısı.
Oğlum kırmızı gördüm onu.
<laughs> Abiniz onun master yapmış durumda.
Siktir.
Onu
Baba harbi çekmiyor bu arada. Ben de böyle oldu ya, sen kapattın yeni açtın o yer.
çekiyor çekiyor. Görüyor görüyor.
Emin misin? Hiç gözükmüyor ama baksana.
Ben görüyorum, ben görüyorum.
Nasıl la?
<laughs> Ben telefonu bildiğimden dolayı görüyorum.
Vallahi de size telefon olduğu için anlıyorsun ha.
Bak gerçekten de çekiyor şu anda. Durdurmadık.
Nasıl la?
Şu anda gerçekten çekiyor.
Şakası.
Parlaklığını acayip kıstı çünkü. Kapanacak ya.
Ha, ondandır olabilir aynen. Şu telefon ne kadar akıllı görüyor musun? Akıllı telefon arkadaşlar, boş demiyor.
Vallahi. <laughs>
Kendi parlaklığını kısıyor, ayar yapıyor kendine.
Gerizekalı telefon alanlara gelsin.
Oy.
<laughs> Tost makinelerine gelsin.
Oy.
<laughs>
Gerçekten yani o telefonla o tost makinenin telefonu bir bile tutulmaz. Bunun zaten kılıfı onun telefon parası. <laughs> A32 diyorsun oğlum, yeni model.
Aman diye.
iPhone 14'ten iPhone 12, iPhone 13'te hepsinden yeni bu arada. Çıkış tarihi falan ben baktım.
Yavaş, kamyon geliyor.
Kamyon geliyor. Kamyoncu ayarı ver.
Anasını satayım var ya, şu yolu bir kapatacaksın. Of, 10 numara yanlarız.
Ara gaz ver dayı.
Dayı da şarkı dinliyor, piyasa yapıyor.
<laughs>
Bakayım. Oha Zikri abi bak şundaki.
Ne yaptın oğlum?
Ne zikzak yaptım lan.
Ne soruyorlar?
Video mu çekiyorsunuz diyor.
Şu kızlar geri çağırsana lan.
Ne diyor ne diyor?
Video mu çekiyorsunuz diyor.
Ben onları görünce gaza geldim.
Çekiyoruz evet.
Kızlar çağırsana, ben onları görünce gaza geldim.
Bizi çektiniz mi?
Hemen.
Bizi çektiniz mi?
Bisikletleri şartla şöyle arkadaşlar dizdik. Bunlar 24'ler.